Evet arkadaşlar, Jaguar X-Type'ın vites körüğünün bu üst plastik kısmını nasıl sökeceğiz, nasıl takacağız onu göstereyim. Arkadaşlar burada bizim bir neyimiz var? Vites körüğümüzün çerçevesi var. Onu sekmanlardan çıkartıyoruz. Daha sonra burada şu alanda küllüğümüz var. Küllüğümüzü söküyoruz. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane vidamız var. Vidamızı şu şekilde söküyoruz. Almak için vites önce boşa gelecek. Ayağımızı ne yaptık? Frene bastık. Fren sekmanı boş bıraktı. Direkt 4'e alıyoruz arkadaşlar. Yani bu üst tarafı sökmek için 4'e aldık. 4'e aldıktan sonra burası bakın bu şekilde böyle şapka gibi çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle biraz gösteriyorum. Bakın böyle şapka gibi çıktı. Şimdi burası bizim vitesimizin neyi arkadaşlar? Kolu. Bakın bu böyle ileri gidiyor. Bu da bizim vitesimizin switch'e bağlı. Daha önce göstermiştim. Switch'ten kurtardık, geldik. Bu bizim parkta olup olmadığını gösteren bakın switch. Buradan geliyor. Buradan soketimize bağlanıyor. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Şu kısmı nasıl sökeceğiz? Bakın burada bir tane yıldız tornavidamız var arkadaşlar. Yıldız vidamızı düzeltiyorum. Yıldız tornavidayla bunu söküyoruz. Şu iki tane plastik parçayı söküyoruz arkadaşlar. Birinci vidamız. İkinci vidamız. Şu parçayı tornavida herhangi bir şeyle bakın şöyle yukarı çıkarttığımız zaman çıkıyor arkadaşlar. Yatağı var zaten. Şöyle tutayım. Bu parçamız aldık. Şimdi bunu geldik bunu sökmeye. Bakın burada bir tane kama gibi bir şey var. Onu sökmeye göstereceğim. Bunu tam şuradaki boşluğa getiriyoruz arkadaşlar. Bakın çevirdim. Şöyle gösteriyorum. Bu boşluğa getirdim. Bunu bu tarafa doğru ittireceğiz bu kamayı. Buradan ittirdik. Bakın bunun dibinde yay var arkadaşlar. Göstereyim. Şimdi ben yağladığım için biraz yağlı. Bakım yapıp bıraktık. Bakın bunu bu şekilde çıkarttık. Buradaki plastiğimiz de arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Bunu da bu şekilde çıkarttık. Şimdi asıl mevzu neydi? Bu kapağı sökmekti. Bakın burada bir vida daha çıktı. Bunu da yine arkadaşlar yıldız tornavida yardımıyla söküyoruz.
Evet, yıldız tornavidayla söktük. Bakın kapağımız çıktı. <clears throat> Burası biraz zoomlayalım şöyle. Şöyle ışık da takalım. Bakın burası bizim viteslerimizin soketi, ışıklarımız. Şu parça arkadaşlar çoğunda bunu göstereyim. Daha sonra bununla ilgili ayrıntı vereceğim. Bakın şurada bir plastik parça var. Bu plastik parça zamanla çürüyüp eziliyor arkadaşlar. Buraların içinde geziyor ve devrelere zarar verebiliyor. Eğer sökerseniz bunu söküp atmanızı tavsiye ederim. Ben bununla ilgili bir video çekeceğim. Bu sağlam olduğu için geri takıyorum. Bu kırıldığı zaman buralara sıkışıyor veya buradaki sivice sıkışıyor. Arabanızın arızalanmasına sebebiyet verir. Bu parça toz girmesin diye yapılmış bir parça. Ancak bazı parçalarda çürüyor arkadaşlar. Bakın bu da çürümeye başlamış. Şimdi bunu ben tekrar takıyorum. Nasıl takıp plastik parçamızı takıyoruz. Böyle oturdu. Şimdi tekrar ne yapıyorduk? Şu bizim asıl parçamızdı. Ha, burada düğmemiz de düşüyor. Onu da göstereyim. Bunu geri buraya yönü var arkadaşlar. Şöyle ters takmayalım. Evet, böyle bir yönümüz var. Bunu bu şekilde ters takıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Ters taktık. Vidamızın bu şekilde basıyoruz. Tam oturduğundan emin olduk. Evet, bunun vida yeri burasıydı. Kapağımızı taktık. Şimdi geldik bu vitesin dönme aparatına. Bunu da bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Hemen göstereceğim ben. Evet, taktık. Neyimiz vardı? Bir tane yaylı kamamız vardı bu vitesin için. Bakın bunu da buraya koyuyoruz. Şöyle yapalım. Düzeltiyorum bak. Şuradan şu şekilde indiriyoruz. Geri bu tarafa geçiriyoruz arkadaşlar. Bunu ne yaptık? Bu tarafa geri. Evet, ittirip evet, sekmanımız da şu anda tamam. Şimdi buraya bir pullu vidamız vardı arkadaşlar. Pullu vidamızı takıyoruz. Evet, şu şekilde görüldüğü gibi vidamızı güzelce sıkıyoruz. Çok sıkmıyoruz. Tatlı sert sıkıyoruz arkadaşlar. Boşluğunu alana kadar. Şimdi geldik bu parçamız. Bu parçayı buraya getiriyoruz arkadaşlar. Zaten bir özelliği yok. Gördüğünüz gibi yerleri belli. Ters takma şansınız yok. Taktık. Diğer vidamızı da takıyoruz.
Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar bakın vites mekanizmamız tamam. Tuşumuz tamam. Geldik bunu kendim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunu 4 konumuna getiriyorduk. Bakın şu kolu böyle getirdik. 4 konumu bu. Yani 4 konumu vitesin buradaki manuel 4 konumuna geçiriyoruz. Bunu arkadaşlar buradan alıyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Bakın buradan çıkarttık. Çıkarttıktan sonra bakın şurada bir bacak var. Göstereyim ben ona. Şu bacağı arkadaşlar, şu bacağı şurada yuvası var. Bakın şurada hemen yuvası var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz şöyle açık yapayım. Şu bacağı şu şekilde ittiriyoruz. Yerine oturtturduk. Vida yerlerine oturtturduk arkadaşlar. Sonra 1, 2, 3, 4. Şimdi bende bir vida var göstermek için. Vidamızı takıyoruz. Evet, sıktık. Şimdi 3 vidayı da takacağım, göstereyim. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Şanzımanın üst kısmını nasıl sökeceğini bu şekilde yapmış oluyoruz. Dediğim gibi frene bastık. Araba dişten kurtuldu. Geriye attık. Neye attık? D 4, 3, 2. Gene aynı şekilde bakın tak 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 geçiyor. Bunu yapmadan önce vites topusu böyle vidalı. Onu söküyoruz. Buradaki vites kulemizin çerçevesi var. Onu sekmanlardan çıkartıyoruz. Küllüğümüzün iki vidası var. Çıkartıyoruz. Daha sonra bunu yapıyoruz. Toplaması ve çıkartması bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olur. İyi günler.